Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Calais'ten Duisburg'a doğru hızlı bir yolculuk yapacağız. Hava yeni aydınlanıyor. Yan-, altımızda Renault Range T var. Ee, D L C paketimiz mevcut. Şöyle aracın içini göstereyim. Birazcık da dışını göstereyim. Işık paket Scania geldi. Scania. Üzerim sen. Uzak dur benden. Tanıdık biri mi bu? Bakayım. Yok değilmiş. Şu imdadı sağlayayım. Vitesimizi de biraz takalım. Şuradan Duisburg'a doğru bir yolculuk yapacağız. Çok kalabalık olmaz diye düşünüyorum. Yollar sakin. Onlar orada kavga ediyorsun. Ben buradan bir kaçayım be ya. Bir an dedim aha çekmiyor. Rezil olduk. Normalde bu video Duisburg'dan Calais'eydi, tamam mı? Gene başımıza olaylar olaylar. Yani tam şey yaptım. Arkadaşım aradı. Telefonun da sesi açıktı. Videonun sonu G G. İlk sessiz aldım, toparlarım falan dedim. Videonun sonunda birkaç defa ya arka arkaya şey demişim. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın falan filan. İyice saçmalamışım yani. Birkaç defa olur da yani fazlası zarar. Renault'un da frenle-, frenleri iyiymiş. Bu arada, e, videoyu beğenip kanala abone olmayan olmadan izleyen arkadaşlar var. Onlardan rica etsem abone olur musunuz be ya? Abonelik ücretsiz. Hem de bedava. Yani, e, videoları beğenirseniz beni daha çok motive edersiniz. Ve, e, arz talep meselesi, ne kadar beğeni çok olursa ben de o kadar çok video atarım size. Mesela bir günde iki video atabilirim. Eğer beğenilerimiz daha fazla olursa tabii ki. Yorumlarımız, beğenilerimiz. Ama onlar beni açıkçası modifiye ediyor. Moral motive ediyor. Onu da yanlış söyledim sanırım ama. Neyse. Ee, zevkli oluyor açıkçası benim için. Şu an ilk videoda sıkıntı yaşadığım için bunu da çok fazla istemeyerek çekiyorum ama Pazartesi günü, haftanın ilk günü. Biz gene videomuzu atalım. İzlenmezse de sizin ayıbınız olsun be. Abone olmadan izleyenlerin ayıbı olsun. Ortalamaya bakıyorum şöyle. Yani e, yüzde altılık, yüzde yedilik kısım abone. Ve e, şöyle bir şey de fark ettim. Bizi e, YouTube'un gösterdiğine göre hanımefendiler de izliyor. Hanımefendiler e, de yani beğenebilir, abone olabilir. Var onlardan rica edeyim. Erkekler olmuyor. Scania, üzülürsün, gelme. Üzerim. Yani Renault diye küçümseme, üzerim yani. Ağlarsın. Aracını satar Scania al, e, Renault alırsın yani. Sollamayı deneyecekti de arkadaş. Yani senin motorundan daha iyi bir motor var bunun içinde. Deler geçer ya. Renault'umuz çok güzel duruyor ama ortada da çakarlarımız var. Karşıda gelen güzelmiş. Bizim Şafak mı acaba o? Bakalım neler karşılayacak bizi yolda. Gelirken bir defa takla falan attım. Zaten o videoyu yüklemezdim ya. Çok fazla da içime sinmemişti açıkçası. Saat üç bu arada, videoyu saat üçte çekmeye başladık. beş dakika olmuş bile be. Yollar da boş. Akıyor maşallah maşallah. Dedim kornayan oldu bir an. T'ye basmışım. Bunun kornası güzel be. Aynı D A F'ın kornasına benziyor. D A F'ın havalı kornaları çok güzel bu arada. D A F'ın ve Scania'nın. S ve R kasanın. Ya onları çok seviyorum. D A F'ın da e, orta kasanın kornası güzel. Böyle vapur kornası gibi çalıyor ya. Harika bir şey. Scania masum masum geliyor ama gerçekçi bir Scania'ymış. Buradan sürücüsünü tebrik ediyorum. İsmi gözükmüyor ama. Bu arada isimler kapalı oynamaya, video çekmeye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Mesela bu videoyu ben Duisburg'da bitireceğim ama Duisburg'un neresine gireyim? Yani daha sakin bir yer. Çünkü orası şu an çok kalabalık. Adım kadar eminim. Ve sistemi çok fazla yoruyor. O da büyük sıkıntı. O da büyük sıkıntı. Ve ben iyi kurtardım da. Bir dakika dur, bir dakika dur. Ben iyi kurtardım da. Yani bu nasıl çarptı? Onu anlamadım. Yani iyi durdum bu arada. Çarpmadım. Helal olsun be. Sizleri de Renault'a teşvik ediyorum. Böylelikle Renault'un frenleri harika. Scania olsaydı daha hızlı gideceğim için duramayabilirdim yani. Viraj vardı ya bir de. Virajı çok fazla iyi değildi Renault grubunun. Ya gerçekte daha iyi olabilir ama oyunda hep bir Scania sürdüğümüz için hemen sallanıyor baksana. Yatmaya daha çok meyilli. Hep Scania sürdüğümüz için virajları Scania'nın kaldırabileceği şekilde giriyoruz. Ama oraya Renault'cu gibi girmek gerekiyordu. Renault'cular biraz daha içeriden giriyor. Şu şekil, şekil bir A'da yaptığım gibi. Karşıdan gelenin aklı falan gidiyor ondan sonra. Dağlara taşlara vuruyor. Lafçıya selam olsun. Önümüze atlamadı. Yol mu kapalı? Rotardır. Yükümüz yok bu arada. Gene boş gidiyoruz. Dolu geleceğiz. Rotardır sesi de çok güzel ya. Tren de geçtiğine göre. Beşinci viteste devam edelim be. Az bir şey sürttük ama demir, demir yamulmuş yani. Kaç yıldır orada in kalk in kalk. Belediye çalışmıyor. Calais Belediyesi, burası Calais'in treni mi sayılıyor acaba? Duisburg'un mu treni sayılıyor? Sizce bura nerenin treni sayılır? Calais'in mi, Duisburg'un? Hangi şehre bağlı olması gerekir bu trenin yolunun? Yorumlarda bunu tartışabiliriz mesela. Çok güzel bir konu.
Bu tren kimin treni mesela? Ve nereye gidiyor? Tamam, Calais Duisburg arası mı gidiyor? Veyahut başka yere mi gidiyor? Eğer gidiyorsa kimin için gidiyor? Hangi belediyeye bağlı? Hangi şehre bağlı? Güzel bir konu yani bizim için de. Sarar yani. Güzel bir şeyler çıkar oradan. Yorumlarda bunları tartışabiliriz. Ee, bu arada dün bir yorum gelmiş. Ee, oyun çok güzel ama çok pahalı demişler. Ee, evet, oyun pahalandı zamlardan dolayı. Ama güzel indirimler geliyor. Tamam, çok fazla etkilemiyor ama e, tatmin edecek derecede indirimler geliyor. Daha önceden hesabınız varsa sizin karınız oldu. Mesela ben indirimdeyken falan almıştım. Bana çok ucuza mal oldu. Scania dağdan taştan yirmiye gitmeyi denedi de beceremedi. Skoda da şimdi ben durursam küfür eder bu dedi. Sağa çekti. İkisine de helal olsun. Ama burada da aracı yatırmayayım be. O kadar gelmişim. Mercedes güzelmiş bak. Yeni bir araç yapacağız bu arada. Güzel bir şeyler geliyor yolda. Ee, gene T R'de tek tarzında bir şeyler yapacağız. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Yeni araçta video iki üç güne gelir diye düşünüyorum. Aklımda çok güzel bir proje var. Umarım onu da e, yani seversiniz. Benim zaten çok sevdiğim bir araç kendileri. Korkma oğlum, korkma. Bir şey olmayacak. Buradan bir, iki, üçüncüsü olmaz. Bir araya. İki olur da yani şunu da geçsem iyiydi be. Videomuz şenlenirdi be. Ne yapayım? Olmadı. Karşıdaki çok hızlı geliyordu yani. Büyüklük bir şey yok. Biraz yavaşlayaydı benim önümdeki. Halledecektim. Ama hiç izin vermedi. Iveco mu lan o? Helal olsun dayıoğlu. Serbest sürüşten elli T P. Hayırlı işler.
Sabahın ilk açıklarında da sefere çıkmazsın be. Sabah sabah çağırdılar bizi. Gideceğiz, bekleyeceğiz bir de iki saat. Ama uğraş dur be. Yavaşlayalım. Yollar çok sakin ya. Ama sakin olması bir yandan benim işime geliyor. Çok kalabalık olduğu zaman daha çok dengesiz insan çıkıyor. Şu an mesela her şey tıkırında. Kötü giden hiçbir şey yok neredeyse. Adamları da solluyoruz rahatlıkla. Kimse önümüze de atlamıyor. Tıngır mıngır gidiyoruz be. Daha ne olsun. İlerisi gene berbat durumda. Kaza var. Yatırmışlar adamı. Kaldırdılar aha. Bak yavaş gel oğlum, bak yavaş gel. Bak. Heh. Karşıdaki beyefendi gelirse kazasız belasız. Sen miydin oğlum ya? Ben de büyük bir şeyler geliyor zannettim. Böyle durmak yok. Saplamaya devam kardeş. Çok iyi girdim. Renault Magnum'da sağ olsun yardımcı oldu, yol verdi. Buradan ona da selam olsun. Sinyalimizi de kapatalım. Yol akıyor be. Böyle anlayışlı insanlarla sürmek kadar zevkli bir şey yok. Diğer türlü direkt sinyal verdin çıktın ya. Çıktığın adam, adam reç diyor yani. Neymiş? Geçemezmişsin. Yani biraz anlayışlı olun şu yolda. Anlayışlı olursanız siz de zevk alırsınız. Karşıdaki adam da zevk alır. Adam yavaş gidiyordu. Acelem var benim de. Video yetiştireceğim akşama. Verdim sinyali. Bastım gaza, geçtim. Bu kadar basit. Tren mi getiriyor lan o? Yok.
Bu arada biz de ikili üçlü dorsa götürelim mi bir ara? İster misiniz? Kodda mı yapıyorlar onu? Nasıl yapıyorlar onu bir çözmem lazım. Ee, bu hafta planımda bir adet tren videosu var. Kirkenes Madeni'nden tren indirip çıkartacağız. dört çarpı iki ile. Güzel bir video olacak. Ee, ondan sonra bir de belki burada sürerim. Her gün video yok. Yani ara sıra, yani bir haftada iki üç tane, maksimum dört tane falan atmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Yaklaşıyoruz sanki. Aynen. Çok fazla bir şey kalmadı. Bir an bir F P S düşecek. Oyun donacak. Sonra gözümüzü bir açacağız. Duisburg'dayız. Dün akşam yayında arkadaşlar çok fazla istedi Duisburg Calais videosu. O yüzden Duisburg Calais'e geldim diyecektim ama sanırım yolu karıştırdım. Tabelaya tam bakmıyordum. Bir şey olmaz be. Bu defa da böyle olsun. İleriden geri bir U atarsam atarım gibi de yol boş duruyor. Düsseldorf'un yolu sanırım burası da. Ama biz Duisburg'a dönelim be. Karşıdan da bir kişi geliyor ama yetişir be. Az bir şey sürttük ama. Şuraya bakıyorum. Brüksel, Duisburg düz diyor. Okey. Yol boştu, dönüverdik. Sıkıntı olmadı. Şimdi Duisburg düz. Okey. yüz on diyor. Şöyle biraz hızlanalım. Ne bu yolu da ilk defa kullanıyoruz. Hadi hayırlısı. Osman kalk yerine yat Osman. Allah yatmış oraya Osman. Biz buradan gidiyormuşuz. Keşfedilmemiş yoldan gitmek yok bir daha. Hep bir an gelip gittiğimiz yoldan gidip geleceğiz. Bir yandan da kayıt akıyor mu diye bakıyordum. Karambole geldi.
Çok güzelsin be Renault. Biraz hızlı girdik. İyi de oldu be. Otel nerede otel? Otele geçtik be. Tüh. İlerideki şirket neymiş ya? Şu kavşaktan bir dönelim bakalım. Aşağı taraf neresi ya? Orası da bayağı kalabalık. Böyle kendimize müsait bir yer bulursak duralım. Şuradan bir gireyim bakayım. Otele geçtik ya. Oteli arıyorum. Galiba buldum. Sağda mı? Böyle gösteriyor yani. Otelden daha iyi bir şey bulmuş olabilir miyim? Oha, bura geri yola mı çıkıyor? Şöyle bir dinlenme tesisi yapmışlar. Harika olmuş bence. Ben çok sevdim. Burası no collision değil. Şöyle arkadaşın da arkasına duralım. İmdadımızı çektik. Kontağımızı kapatalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.